Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugünkü MTA bölümümüze hoş geldiniz. Bugün yanımda Mert var. Selam söyle Mert.
Selam.
S A A S.
S.A.
Birlikte bugün MTA'da takılacağız, dolaşacağız.
Uçak süreceğiz.
Oyun dünyasına abone olmayı unutmayın ve OyunKolik'e.
OyunKolik arkadaşlar, OyunKolik'e de abone olmayı unutmayın.
Aynen. Birlikte şimdi hem o da video çekiyor şu an. İlk başta o video başladı da.
Evet.
Birlikte şimdi
Benim kanaldakiler senin videoya başladığını biliyor.
evet, senin kanaldakiler benim videoya başladı biliyor da benimkiler bilmiyor. <laughs> Biz şu an
Gel havaalanına gidelim.
Aa, motorluyu ben sen zannediyordum abi. Mert.
Yok lan, ben BMW'liyim.
Tamam. Tam da böyle grup var. Mert tam böyle silah kullanıyor. Çok iyi. Ben de çok iyi araba kullanabiliyorum.
Ben arabayı oraya buraya gömüyorum. Ya araba konusunda bana güvenmeyeceksin arkadaş. Ben gömerim.
Aynen. Ben çok güzel kullanıyorum.
Bak düz yola süremiyorum arabayı.
Şimdi havalimanı. Ben çok iyi şey yapıyorum. Yani bana göre. Mert neredesin?
Geliyorum peşinden.
Bu arkadaşlar ilk defa girdiğimiz bir server. Yani dün girdik de.
Aynen.
O gün dün benim kardeşim sağ olsun videoda girdi.
Güzel bir serverda.
Dün de Mert'in
Benim de videoda sesim hızlı çıkmış.
bir de dün de Mert'in kardeşi de girdi videoya. Lan nerede bu ya? Dün bir karışıklık oldu.
Ben abi ben bir aydır video atmıyorum galiba, tam hatırlamıyorum ama
Ben atıyorum ya ama durdum bir an.
ben bayağı bir video atmıyorum.
Sen Facebook grubuna mı atacaktın? YouTube'a mı?
Yok lan yok. Facebook grubuna atmayacağım.
Bir de
Abone ol desen Facebook grubuna atar mıyım oğlum?
ha, bak burada bir tane adam var bize sataşıp sataşıp duruyor.
Facebook'ta abone olabiliyor musun? Aa, sıkacağım dur. Bir dakika be. Şöyle kendime bir zırh çekeyim de öyle saldırayım adam.
Aynen, dur dur, zırh çekmeyi unuttum. Can doldur. Zırh çek, tamam.
Dur bakayım. Şöyle bir tabanca alalım. Geri geleyim dur. Bekle, ben öyle sıkıp geliyorum.
Ne?
Ben öyle sıkıp geliyorum.
Tamam.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ah be, param yokmuş.
Bende para var da şu herifi öldürmeye para var. Ölmüyor la herif.
Adminse.
Herif ışından da onun için ölmedi.
Hadi ya.
Arkadaşlar mikrofona nasıl diyeyim?
Senin mikrofonun kırıktı doğru.
Yani ses kötü geliyorsa bir de seste
Senin sesin şu an böyle nasıl desem bir şeye çarpıyormuş gibisin.
işte benim mikrofonum kötü onun için. Yani mikrofonum kırıldı.
Mina kardeşi kırdı. Mert.
Yok kardeşim kırmadı, bu sefer ona suç atamam.
<laughs> Sen kırmamış, o kırmamış mıydı?
Oğlum bam diye bir koydum.
Mikrofonu yapıştır ona.
Yapıştırıyorum yapıştırıyorum, mikrofon yine kırılıyor.
Bak koli bandı. En iyisi.
En sonunda öyle yaptım.
Yaptın mı?
Japon yapıştırıcıyla yapıştırdıydım en son.
Benim valla bilgisayar...
Lan oğlum dur lan, ben araba alacağım.
Ne oldu?
Ay motor alacağım.
Tamam. Burada bir sürü
Bak motorda ben seni geçeyim mi?
motorda ben iyiyim ama.
İyisin iyisin, biliyorum onu. Biliyorum da.
Sen hilesini biliyorsun.
Motor. Hayır. Şey, Tolga öğretti bana.
Ne?
Söylemem.
Bir de arkadaşlar biz bazen Samp oynuyoruz. Ben Samp videolarını biraz yani oynamadım.
O Samp videosu atıyor, ben atmıyorum.
Ya o atmıyor. Ben Samp videosu da atıyorum birlikte. Mert de var yanımda orada. İkimiz de adminiz şu an. Orada da.
Samp'ta.
Samp'ta burada değiliz tabii ki de.
Gel geç lan beni şimdi. Aa geçti ya herif.
Ne oldu ki?
Abi niye işe yaramıyor bu? Niye bana Tolga'nın öğrettiği şey işe yaramıyor?
Samp'tadır o zaman o.
Olabilir.
Sanki rüzgar çarpıyor da mikrofonun gidiyormuş gibi.
Samp'ta öğretti bana da.
Ne ki?
He kanka benim sesim rüzgar geliyor değil mi artık? Yani ben arada sırada mikrofona yanlışlıkla üflüyorum ses bir şey yaparken.
Ha? <laughs> Manyak ya.
Onun için kötü olabiliyor. Ya abi nefes alıp vermem gerekiyor daha.
<laughs> Tamam tamam. Kulaklık tak diyeceğim aslında da.
Ha kulaklık takılı şu an bende.
Hayır mesela senin bilgisayarına kulaklığını tak. Öyle ben mesela mikrofonum yok. Şeyim yok, hiçbir şeyim yok. Ben kulaklıkla yapıyorum.
Hayır ama dizüstülerde otomatik mikrofon var. Dizüstülerin kendi mikrofonu var.
Doğru bilgisayarın ben bir de evet benim dizüstü bilgisayar.
Benimkisi masaüstü.
Dizüstünde bilgisayarın içinde var zaten mikrofon öyle giriyor da ben kulaklıkla da kulaklık takmazsa dışarıdaki sesleri de alıyor. O yüzden kulaklık da takıyorum. Bak burada ön kaldırarak git.
Uhihi.
Havada da havadadır.
Tamamdır. Şimdi ne yapak? Havaalanına gidelim hadi.
Havaalanına tamam.
Ben ışınlanıyorum.
Işınlanma, ışınlanma neredeydi? Nerede? Heh.
Direkt havaalanı ya.
Harita. Harita nerede? Tamam. Işınlandık.
Sen ayrı bir yere ışınlandın, ben ayrı bir yere ışınlandım ama.
Sen neredesin ki şu an?
Ben şu an başka bir havaalanındayım bak. Bak şimdi ışınlandım.
Yanımdasın.
Şimdi başka bir havaalanına ışınlandım.
Niye gittin ki oraya şimdi?
Ne bileyim, canım istedi.
Dur geliyorum.
Sana. Arkadaşlar bunun jetpack'i çok güzel. Bundaki jetpack çok güzel arkadaşlar.
Aynen öyle de. Çok değişik yapmışlar buradaki jetpack'i. Sen neredesin lan?
Ben neredeyim? Şu an havaalanındayım kanka.
Hayır, hangarın içinde misin?
Yo. Hangarın üstündeyim.
Ha. Biliyiz yani ne oldu? Hangar mı? Dur geliyorum. Jetpack'i ben de gösteririm hem de. Normal J'ye basarak işte.
Çık lan yukarı.
Ben çıktım ben. Bir de arkadaş çok güzel düşüyor böyle.
Lan lan neredesin?
Ben şöyle tut.
Ha buradaymış herif.
Sıkma sıkma sıkma.
Gel lan buraya sen. Gel lan buraya. Abi herifin canı gitmiyor neredeyse ya.
Seni.
Öl lan.
Aa, kırmızı yaptı.
Sağ yaptı herif. Wow, çat. Canım
Dın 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 dın. Bak atladım şu an. Oha.
bisiklet süreceğim ben.
Atladım. Bak bak atladım, nasıl atladım gördün mü?
Ben bisiklet süreceğim. Böyle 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 böyle.
Tamam. Şimdi bisikleti biz nereden alıyorduk?
Tamam.
Ben yine mesleğime geri dönüyorum.
Ne lan mesleğin? Ne şu anki mesleğin?
İzle gel. Ön kaldırıyorum. Bak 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 ön kaldırıyorum.
Neredesin la?
Kanki.
Adamı nasıl? Abi ya adam yine şey almış.
Ön kaldırıyorum.
Dur Passat alacağım ben. Passat.
Dun dun dun. Bak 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 nasıl ön kaldırıyorum. Bak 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 bak.
Passat'la drift keyfi. Passat'la.
Mayday mayday eve baskın oldu.
Evet, Passat'la daire çizme keyfi.
Neyle?
Passat'la.
Passat. Bakayım bakayım.
Volkswagen Passat.
Ya al işte bu arabayı. Bak tam siyasi ne ya? Tam böyle Amerika polis <laughs> gibi.
Tofaş Gamzelim.
Seni lanet olası.
Sen Tofaş Gamzelim gördün mü lan?
Gördüm. Seni lanet olası dur olduğun yerde. He adamı.
Az bir dakika. Az ben şu videoyu durduracağım.
Tamam ben video çek.
Lan niye durmadı video? Durdu mu lan?
Baştan mı çekeceğim?
Diye başlama.
Hadi canım.
Sen videoyu başlamadın mı yoksa?
Ya yok lan kayıt. Aa, sadece 10 dakika video çekebilirsin demiş bana ya.
Ya ben sana dedim onu ayarla de.
Bandit 10 dakika video çekebilirsin demiş bana, nasıl oluyor iş?
Şimdi ben bir daha videodan nasıl çıkacağım? Bak bir orada saat zaman filan var. Zaman ayarlarına gir.
Ay. Ya, ne?
Zaman ayarlarına gir.
Zaman ayarları. Nerede ki?
Ben şu an videoyu kapatamayacağım.
İyi tamam, boşver. Kapatma videoyu, ben çekmeyeceğim. Allah kahretsin ya.
Çekme. <laughs> Neyse bir dahakine atarsın.
Videoda fail olduk işte. Görüyorsunuz. Ne var la seni Amerika federale. Lanet olası federaller peşimde dostum.
Seni lanet olası paranı almaya geldim. Arabamın içinde dur bir FPS'e FPS'ye bakacağım. Diyemiyorum de. Dur nasıl FPS diye mi yazacaktık?
Tofaş Gamze'nin biraz drift atacağım.
FP.
Lan yanımda birisi var. Hop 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 hop, birisi sıkıyor bana.
Oğlum bu ne?
Kaç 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 kaç.
Dur slash FP.
Oğlum dur lan, bu herif sıkıyor, kaç kaç.
Hangisisin sen ya?
Abi benim normal Tofaş jantı olan mı benim? O senin arkandaki ben değilim.
Değil misin?
Abi ben denize uçtum.
Bekle ben
Lanet olsun adamım.
seni lanet olası pislik seni ağzına vuracağım he. Neredesin adam?
Ha yok lan, sana sıkıyormuş.
Sen mi sıkıyordun bana?
Yanlışlıkla. Bilerek sıkmadım. Bin lan top. Kaç lan kaç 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 kaç. Oğlum sen de bir tane araba al da kaç.
Dur dur yanına bineceğim. Bas gaza adamım, lanet olası bas gaza.
Abi niye? Abi niye sıkamıyorum ben bu herife?
Ben de sıkamıyorum.
Abi Tofaş Gamze'yle sıkamıyoruz.
Admin mi lan bu? Yok ben öbür polis arabasında da sıkamıyordum.
Allah Allah, niye olmadı lan?
Oğlum admin olmasın bu, sıkamadık bakalım.
Yok, onunla bir alakası yok.
Dur la ben de Tofaş alacağım. Bekle. Oğlum in arabadan.
Oba.
Şimdi lanet olası bir şekilde drift atacağım dostum.
Şöyle atlarım.
İşte böyle böyle. Böyle böyle böyle. Modifiye.
Mordofiye.
Çukera. CR. Var. Kandilli. Radyolar kapatılmış biliyor musun?
Ne?
Radyolar kapatılmış.
Allah Allah.
Bak bak en son drift'i kim attı? <laughs> Ben.
Resul'e vurdum ve ben kaçıyorum. En son drift'i ben attım şimdi de. Al yine en son drift'i ben attım. Aa, Yunus attı. Ben attım. Resul attı. Ben attım. Bakayım Resul attı. Aa, Resul 30 bin yapmış lan.
Siz hayırdır lan?
Al en son drift'i yine ben yaptım. Lan, lan sus lan.
Ben.
Yapma.
<laughs> Ben şu an yapıyorum driftimi. Sakın ha bana çarpmayın.
Oo, good drift.
Bence de öyle geldi. Bak en son drifti kim yapmış sen?
Şu an sen.
Evet. Şu an ben mi?
Oha daha deminki mermiyi gördün mü kanka sen?
Yo.
81 bin ne lan? Lan sıkma. Abi şu herif sıkıp duruyor, ben kaçıyorum.
Şu ben driftimi atayım da gideyim. Kanka orada driftin sayısını göre en son atan değil. En son kim yaptığını söylüyor.
Evet. AG Baltacı Merve'yi silahla vurmuş. Resul 68-20 Merve'yi taramalıyla vurmuş.
Oğlum bana biri sıkıyor.
Sen Resul sıkıyorsun.
Resul gelmiş şimdi, tövbe tövbe. Resul 68-20. Şimdi bak videoda çekiyoruz şu an. Gelip o bizi izlemesin şimdi.
Oğlum.
Gel ya başka yere spamlanalım.
Abi ben güzel drift atıyorum. Videoda olsaydım driftlerimi çekerdim.
Lanet olası yerinden kurtuldum ben.
Lan sıkma, sıkma Resul, sıkma.
Ben gittim oradan ya.
Sıkma Resul. Yoksa senin ağzına sıkarım.
Gel kanki.
La ilahe illallah ya. Neredesin?
Şeydeyim ben. Normal havalimanındayım.
Tamam geldim.
Bekle bir şey ayarlıyorum da ben.
Yusuf yaz. Kanka senin de ekranında Yusuf diye bir şey çıktı mı?
Yok.
Benim çıktı.
Ben görmemiş olabilirim.
Aha, good drift.
Wow. Good drift yine. Yine good drift. Good drift good.
Aferin size.
Yine good drift. Yok lan, bu sefer tam 500 yaptım.
Hadi bakalım karakola merkeze. Bak bak, şuradan atlayacağız bak gel.
Nerede?
Dur ben yapayım da. Sana göstereceğim dur. Aa, yanlış yerden gittim.
S A.
A, S. Şu an lanet olası bir şekilde takla atıyorum dostum.
Au. Kaza yaptım. Kanka benim arabamda K'ya basınca düzeliyor.
Bende de.
Oha, sen onun komutunu yazdın mı?
Yok.
Nasıl K'ya bas bir? Araban düzeliyor mu senin?
Ne?
Allah Allah.
Bakayım.
Nasıl oluyor lan?
Kırılmıyor ki benim araba niyeyse.
Duman çıktığında K'ya bas bakalım düzelecek. Arabandan duman çıkmaya başlayınca. Ben şu an olduğum yerde drift atıyorum. Daire çiziyorum.
Aa, kapıyı kapattı. K'ya bastım. Ya bilmiyorum. Gel hadi bak yanıma gel. Kasmaya mı başladı?
Şu arabayı bir kontrol edebilsem. Uçak alacağım ben ya.
Gel gel bak beni izle.
Gel. İzliyorum seni.
İzliyor musun? İkinci şeyden atlayacağım bak izle beni.
Ortadakinden mi atlayacaksın?
Hı, izle bak ne kadar uzağa gideceğim. İzliyor musun?
Atlayamadın ki. Atlayamadın ki oğlum.
Da ikincisinden diyorum ya.
Aa, gördüm.
Hadi bunun yarışını yapalım.
Hayır. Abi ben şey alacağım ya. Uçak alacağım.
Türk uçağını alsana, kullanabiliyor musun?
Kullanamıyorum abi. Diğer uçakları kullanabiliyorum da Türk uçağını kullanamıyorum.
Bak isteyen
Aa, başka uçak yokmuş ki. Mecbur Türk uçağını alacağız. Ama kullanamıyorum onun da. Türk jeti.
ya çok kolay aslında.
Ne bileyim kanka, beceremiyorum.
Bak sana göstereyim bak, Türk jet'e gir. Bak bas buna. Şimdi bak ilk başta o yukarı doğru kalkıyor normalde.
Evet.
Bak yukarı doğru kaldıracaksın ya. Kaldırdıktan sonra 8'e basılı tut.
Ha, ileri gidiyor.
Seni 8'e bırak istediğin zaman. 2'ye bas, şeyi kapat.
Abi çakıldım. Abi iyi ölmedim ha.
Ya bunu yapma.
İyi ölmedim.
Bak bak bana bak şimdi geliyorum.
Aa, jet almış herif. Ben normal jet aldım şimdi.
Bak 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 şimdi ters gideceğim. Bak bak bak.
Ters gidiyorum.
Az ben Türk jet değil de başka bir jet aldım. Bakalım onu uçurabileceğim mi?
Oh. Aferin ba. Bak bak ters gidiyorum. Ana ben drift atmışım uçakla. En son öyle gözüküyor.
Lan K'ya basıyorum düzelmedi. He tamam, daha yeni düzeldi. Ben kalkıştayım. Normal başka bir jetteyim kanka ben.
Dur ben geliyorum yanına. Güldür güldür.
Artık gelirsin. Hıyardayla.
Oğlum nerede bu havalimanı? Sabah yapsa ya burayı admin.
Admin değil kanka.
İşte ne fark eder? Ha admin, ha adam amin. He?
Adana minli. Ama sen uçakla nasıl drift yaptın lan?
Drift atmışım. Sen kalkış alanında mısın?
Hayır. Oo, az daha gömüyordu. Abi çok iyi kurtardım jeti lan. Ben inişe geçeceğim, dur ya.
Yanına geliyorum.
İnişe geçiyorum.
Ben havalimanını göremiyorum ki ya. Sayın yolcularımız. <laughs>
Ve durdum ben. Ve adam akıllı bir iniş yapabildim kanka.
Şu an kasıyor lan. İnişimizi yapmışızdır.
Ben inişi yaptım kanka. Güzel yap.
Ben de.
Güzel güzel iniş yaptım.
Kanka beni izleme şansın olsa ne kadar güzel olur. Ters ters gidiyorum lan. Pişt, pişt, pişt. Ay drift atalım bununla.
La ilahe illallah.
Atıyorum ben.
Yarışıyor mu la benle?
Atıyorum ben şu an drift.
Kanka ben de şu an drift atacaksın mı? Ay yarışıyor mu?
Tamam lan gel.
Gel jet yarışı.
Bekle şu en başa gidelim.
Ben geri geri gidiyorum ama.
Ben kaydırarak geriye bineceğim. <laughs> Bak Yunus Baba yazıyor bak görüyor musun? Bak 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 bak. Haydi be.
Dur ben şöyle döneyim de.
Ay dönemiyor ay ezik. <laughs> Lanet olası. Türk uçağı tabii ki de yenecek seni.
Tabii ki Türk uçağı yener de. O Hıyadra, o bir de Hıyadra'nın yerine geçiyor. 3
Dur bekle. 2.
2 Lan 2 dedik daha.
Dur la dur dur. Bekle. Dur bekle.
Bekle.
Bu daha büyük la benimki.
Evet.
1.
3 2 1 başla. Oha, Hıyadra çok hızlı lan. Ben kalkışa geçtim bile ama.
Bak ben neredeyim.
Abi adam çok hızlı.
Bak bak şimdi ters gideceğim.
Hıyadra çok hızlı.
Bak şimdi bak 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 bak. Beni takip etsene.
Ben de ters gidiyorum şu an. Ve çakıldım.
İşte sen bunu kullanamıyorsun. Senin lanet olası pis. Adamım, senin tek sorunun ne biliyor musun? Lanet olası poponun lanet olası kafandan büyük olması. Kim?
Ben adam akıllı kullanacağım uçağımı diğer türlü.
Hop yakalandın. <laughs>
Abi benim gitmem lazım.
Var mı?
Sen en iyisi videoyu bitir.
Tamam, ben şimdi videoyu bitireyim, bekle dur. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.